Benim evimde sağ salim oturmam karşılığında onun ayağına diken batmasına bile razı olmam.
Şu öndeki adam o olmalı. Halid bin Süfyan Nübeyl Huzeyli. Andolsun Allah Resulü doğru buyurmuş. Tıpkı şeytan gibi. Selam sana Huzalıların şerefli önderi.
Kimsin sen?
Senin Muhammed için ordu toplamakta olduğunu duyan ve bu şerefli işte senin yanında olmaya koşan Huzalı Araplardan biriyim.
Ey Huzalı kardeş! Gel, gel çadırıma gidelim. Bu gördüğün çadırların hepsi kavmime aittir. Kavmimde herkes benim emrime can atarak koşar. Lakin onların içinde bile Muhammed'le çarpışmayı bu kadar sevimli gösteren olmamıştır. Atalarının dini için çadırlarımıza kılıç kuşanmayı önerdin. Cesaretimize yol gösterip kılıçlarımıza sevinç pırıltıları düşürdün. Çöl kartalları gibi savaşanlar içinde, ganimetler içinde yüzenlerden olacaksın.
Siz sadece cesur bir reis değil, iyi bir şairsiniz de.
Niye birdenbire ayağa kalktın?
Al bakalım.
Koşun, Süfyan öldürüldü.
Yabancının işi bu.
Koşun! Çabuk olun, koşun.
Bakalım, çabuk her tarafı arayın. Şu tarafa bakalım, şu tarafa.
Yabancı öldürdü onu. Çabuk olun, tamam.
Ey Üneys! Kılıcının yanından eksik etmediğin bu asa nedir?
Bu Allah Resulü'nün bana verip ve yanımdan ayırmamamı emrettiği asadır.
Hmm. Demek onun için elinden hiç bırakmıyorsun. Bu kıymetli hediyeye nasıl kavuştun?
Allah Resulü için alçak iftiralar uydurup Müslümanlara saldırmak için hazırlanan Halid bin Nübeyül Huzeyli gebertip geldiğimde Allah Resulü beni bu asa ile ödüllendirdi.
İyi de sen onu tanımıyordun ki. Nasıl buldun onu?
Onun azgınlık haberleri Medine'ye ulaşınca Allah Resulü beni çağırdı. Onu gebertmeyi başarıp başaramayacağımı sordu. Ben de bu tam bana göre bir iştir. Ey Allah'ın Resulü, fakat onu tanımıyorum dedim. Allah Resulü, onu gördüğüm zaman şeytanı görmüş gibi olursun diyerek onu tarif etti.
Sonra?
Allah Resulü'nden kendi aleyhinde konuşmak için izin istedim. İzin alır almaz yola çıktım. Huza kabilesine ulaşmadan akşam namazını kıldım. Çadırlara yaklaştığımda asasıyla kumları yırtarak yürüyen iğrenç bir yüzle karşılaştım. İçimden tam Allah Resulü'nün tarifi dedim.
Peki ellerinden nasıl kurtuldun?
İblisin elçisi öyle mutlu olmuştu ki beni çadırına götürdü. Havada iyice kararmıştı. Birden kılıcımı çektim, işini bitirip karanlığa karıştım. Geceleri yol alıp gündüzleri dağlara sığındım. Mağaralarda saklanıp günlerce ot yedim. Huzalılar saklandığım mağaranın kapısına kadar geldiler.
Ee?
Allah Resulü ve Ebu Bekir'i koruyan örümcek Allah'ın lütfuyla beni de korudu.
Çok hayırlı bir iş başardın Uneys. Bu asa da sana yakışan kıymetli bir armağandır.
Bu asanın alameti nedir diye sordular bana. Ben de gidip sordum Allah'ın sevgilisine. Ey Allah'ın Resulü, bu asanın alameti nedir? Buyurdu ki, o asa kıyamet günü seninle aramızda bir alamettir. O gün ona dayanırsın. O çetin günde dayanak bulan insanların sayısı pek azdır.
Bugüne kadar bundan daha güzel bir teklifle karşılaşmadım.
Haklısın. Lihanoğullarının bu kadar zeki olacakları aklıma gelmezdi.
Biz her zaman akıllıyızdır. Bu ortaklık sayesinde Adal ve Kare kabileleriyle dostluğumuz ilerleyecek. Düşünsenize, hem Bedir'in intikamını hem yüzlerce altın fidye almış olacağız.
Muhammed'in yenildiğini göreyim yeter. Altınlarda gözüm yok.
Sen payını bana verirsin. Ben ikisini de istiyorum.
İyi de ya şüphelenirlerse?
Şüpheleneceklerini zannetmem. Medine'ye vardığınızda Muhammed'den size İslam'ı öğretecek ve zekatınızı toplayacak bir heyet isteyeceksiniz. Teklifinizi kabul ettirip heyetle birlikte yola çıkın.
Kureyşliler bu iyiliğimizi karşılıksız bırakmazlar herhalde.
Siz ne diyorsunuz?
Mekke intikam şiirleriyle çalkalanıyor. Bedir'de yakınlarını kaybedenler Lat'a, Uzza'ya adak adıyorlar. Her kelle için en az yüz altın hesap edin.
O halde heyet ne kadar kalabalık olursa kârımız o kadar artacak demektir.
Tabii.
Hele bir de Bedir'in azıllarından yola çıkarabilirseniz, öldürdüğü her savaşçının ailesinden ayrı ayrı fidye alırsın.
O zaman hemen yola çıkalım.
Dur, acele etme. Hele bir konuşalım. Buluşma yerini ve zamanını kararlaştırmadan hemen nereye gidiyorsun?
Evet, önce planımızı yapmalıyız. Şimdi şurası Medine. Yola çıktınız, şurada yol ayrımına geldiniz. Şüphelenmemeleri için yol tercihini onlara bırakın. İşaret için Medine hurmasının çekirdeğini gittiğiniz yola bırakın yeter.
Ben bu yolu çok iyi bilirim. Racı suyu başında mola verilmeden geçilmez.
Bugün hazırlıkları bitirip yarın erkenden yola çıkalım.
Aa, işte geliyor.
Adal ve Kare kabilelerinden bir heyet geldi.
Ee, ne istiyorlar?
Müslüman olmak istiyorlar. Bunun için kabilelerine İslam'ı anlatacak bir heyet istediler.
Peki Resulullah ne buyurdu?
Allah Resulü beni onun için çağırttı. Hazır o bölgeye gitmişken bu görevi de yerine getirmemizi istedi.
Tabii iyi olur. İnsanları hakka çağırmaktan daha güzel bir iş var mı?
Ben tam anlayamadım. Önce hangisini yapacağız?
Değişen bir şey yok. İlk görevimiz Bedir'den sonra Kureyş'in durumunu öğrenmek. Bir savaş hazırlığı olup olmadığını araştırıp Medine'ye bildirmek.
Bunlar yapılırken bir yandan da Adal ve Kare kabilelerine İslam'ı tebliğ edeceğiz.
Evet, aynen Zeyd bin Desine'nin anladığı gibi.
O zaman ne bekliyoruz? Hemen yola çıkalım.
Gelen heyet bizimle dönmek istiyor. Şimdi gelirler. Onları beklerken hazırlıkları bir kez daha kontrol edelim.
Hepimiz hazırız. Atlarımız yola çıkmak için sabırsızlanıyor.
İşte onlar da geliyor. Eğer dinlendinizse yola çıkabiliriz.
Biz de hazırız. Hepiniz bu kadar mısınız?
Tam on kişiyiz, yetmez mi?
Ee, daha kalabalık olsanız daha çok insana ulaşma fırsatı bulurdunuz, öyle değil mi?
On kişi az değildir.
Yol boyunca bize tabi olacaksınız. Medine sınırını geçince geceleri yol alıp gündüzleri dağlara çekileceğiz.
İsterseniz önce bir tanışalım. Daha birbirimizin ismini bile bilmiyoruz.
Evet, haklısınız. Benim ismim Asım bin Sabit. Bu Merset bin Merset, Halid bin Bükeyr, Hubeyb bin Adiye, Zeyd bin Desine, Abdullah bin Tarık, bu da Muaddi bin Ubeyd. Diğer üç arkadaşımızı şehrin çıkışında alacağız.
Bedir kahramanlarıyla yolculuk etmek, onları konuk etmek bize şeref verecektir.
Bu adamların aralarındaki fısıldaşmaları hiç hoşuma gitmiyor.
Benim de dikkatimi çekti. Devamlı ayak sürmekteler. Sanki arkadan birilerinin gelmesini bekliyorlar. Yoldan sapıp dağa tırmanalım mı?
İyi olur. Tavırlarını da anlamış oluruz.
Dağa tırmanıyoruz. Geceyi orada geçireceğiz. Beni izleyin.
Atların dağa tırmanacak gücü kalmadı. Öyle gidersek bir ayda yerimize varamayız.
Demek gücü kalmadı atların. Ya geri kalıp bize yetişecek adamınız?
Atı yorulmuş olacak ki hala görülmedi.
Arkaya baksana. Toz bulutu kabartarak gelenlerin iyilik getirdiklerini tahmin etmiyorum.
Kureyş'in kemikçileri! Dizginlerini geriye çevirip ortaklarına katılıyorlar.
Sürün atlarınızı dağın zirvesine doğru! Bu bir ihanettir! Aa!
Ey Medineliler! Dağların bir faydası olmaz size. Söz veriyoruz. Yanımıza inerseniz sizi öldürmeyeceğiz.
Size güvenmiyoruz!
Sayenizde Mekkelilerden biraz fidye koparmak istiyoruz. Hepsi bu.
Allah'ım halimizi Resulüne bildir.
Vallahi müşriklerin ne inandıklarına ne de sözlerine inanırız. İhanetle aranız iyidir sizin.
Himayemiz kılıçlarımızdan iyidir.
Oklarınızı hazırlayın.
Oklarınızı hesaplı kullanın. Yaklaştıklarında kılıçlarımıza davranırız.
Yaklaşın. Yaklaşın, yedi ok var yanımda. Yedi kişinin anası ağlamaya hazırlansın.
Oklarım bitti.
Benim de.
Kılıçlarımız kırılana, can bedenden ayrılana dek hücum!
Mızrağın kırıldı Asım. Kellen için alacağım altınlar başımı döndürüyor.
Allah'ım, senin dinin uğruna savaştığımızı biliyorsun. Cesedimi müşriklerden koru.
Ne o, sesin çıkmıyor. He he. Başını bir yere mi sakladın?
Sıra kılıcımda. İşte kınını kırıyorum. Kılıcım ve ben dönüş kapılarını kapattık.
Hadi öyleyse.
Al bakalım altın hayaliyle dönen başının hakkını.
Asım!
Hubeyb de burada. Bedir'de fiyatı yükselenler hep burada. Diğerleri öldü. Yakalayın şunları. Ellerini sıkı bağlayın.
Size teslim olun dedik. Böyle iyi mi oldu? Karşı koymasaydınız arkadaşlarınız yerde cansız uzanmış olmazdı.
Korkaklara esir düşmekten iyidir yere uzanmak.
Asım bin Sabit'in cesedi nerede?
İşte şurada.
Ah, bırakın peşimi! Bırakın peşimi!
Nereye kaçıyorsunuz? Ölüden mi kaçıyorsunuz korkaklar?
Görmüyor musun başımdaki arı yumağını?
Ah gözüm! Alın! Alın şunları, her yanım sızlıyor. Yardım edin! Çekin iğneleri!
Ben böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım. Neyse, toparlanın gidiyoruz. Yağmur yağınca arılar da gider. İki kişi gelir alır emaneti.
O yiğit şehidin başı hiçbir zaman sizin olmayacak.
Niyeymiş o?
Rabbim onun duasını kabul etti. Cesedini müşriklerden koruyacak.
Ey Panayır halkı! Muhammed'e intikam ateşiyle tutuşan Kureyş! Dinleyin! Sevinçli haberler duyacaksınız bizden.
Sizi tanımıyoruz. Kimsiniz siz?
Biz Lihyanoğulları. Adal ve Kare kabilesiyle birlikte Kureyş'i sevindirecek bir iş başardık.
Neymiş o söylemeye kıyamadığınız haber?
Bedir'de savaşçılarınızı öldüren sekiz kişiyi akbabalar sevinsin diye Raci suyu başında kumlara serili bıraktı. Durun durun durun, daha bitmedi. Şu elleri bağlı iki kişiyle size getirdik. Bunların kim olduğunu merak etmiyor musunuz?
Kim bunlar? İsimleri ne?
Şu gördüğünüz Hubeyb. Yanındaki ise Zeyd bin Desinne.
Bu amcamı öldüren Hubeyb'tir. Onu ben istiyorum.
Karşılığını verdiğinde o senindir.
Zeyd'i de ben istiyorum.
O da senin olacak. Ümeyye bin Halef'in oğlu. Babanın öcünü almış olacaksın.
Ey sevinçli haberler getiren adam! İki oğlunu Bedir'de bırakan kadına sevinçli haberin yok mu?
Ağıtların son bulsun Sulafe kadın. Asım'ın başı birazdan kucağında olacak. Adamların neredeyse gelmek üzere. Açılın! Açılın, yol verin! Getirdiniz mi?
Nerede Asım'ın başı?
Her tarafı aradık. Yok.
Yok ne demek? Etrafa iyice baktınız mı? Uçmadı ya koskoca ceset. Yoksa yerini mi şaşırdınız?
Her tarafı aradık. Yok.
Şimdi yaptıklarına ne kadar pişmansın değil mi?
Hayır, pişman değilim. Biz er meydanında çarpıştık. Bugün olsun yine çarpışırım.
Dua et, haram aylardayız. Haram aylar bitene kadar burada bağlı kalacaksın. Ama hiç şüphen olmasın, ikramda kusurum olmayacak. Amcamın acısının konuğusun. Ölmeyecek kadar, dar ağacına yürüyebilecek kadar gücün kalacak.
Neden?
Bir de nedenmiş diye soruyor. Sizden daha büyük düşmanımız olmadı bizim. Olmayacak da.
Biz bir kavmin kan davası yüzünden mi sizinle savaştık? Yoksa, yoksa başka bir çıkarımız mı vardı?
Bizim putlarımıza düşman oldunuz. Söylesene, ne yaptılar size ha? Ne yaptılar size?
Biz de onu söylüyoruz. Hiçbir şey yapamazlar. Ne size ne de bize. Ne bir iyilik ne de bir kötülük yapamazlar. Onları kendinize siper edip işlediğiniz zulümleri durdurmak, insanları köleleştiren tutkulardan kurtarmak istedik.
Aa, senin ellerini çözmüşler.
Bak bıçak bile verdiler bana.
Niye verdiler onu sana?
Tırnaklarımı kesiyorum. Öldürülmeden önce tutuklunun son istekleri yerine getirilir.
Seni öldürmeye mi götürecekler?
Hı?
Evin etrafındaki adamlar onun için mi gelmiş? Ama sen ölümden korkmuyorsun.
Çünkü gideceğim yer buradan çok daha güzel.
Seni öldürmeseler olmaz mı?
Demek ki olmaz. Ben onların düşmanıyım.
Babam da senin düşmanın mı?
Evet.
Niye düşmansınız? Dost olun, onlar da seni öldürmesin.
Bu halde dost olamayız.
Neden?
Nasıl anlatsam sana? Biz eskiden, yani babanın düşman olduğu Muhammed'e peygamberlik gelmeden önce çocukları öldüren, zayıflara acı çektiren kötü insanlardık. Canımızın her istediğini yapar, kimseye acımazdık.
Sonra?
Sonra peygamber bize Allah'ın emirlerini bildirdi. Biz de onlara uyduk ve mutlu olduk. Allah'ın emirlerini kabul etmeyip eski kötülüklerine devam edenler bize savaş açtılar. Biz de onlarla savaştık.
Babam da onlardan değil mi?
Evet, onlardan.
Peki sen onu yakalamış olsan öldürür müsün?
Hayır.
Peki ne yapardın?
Onu yanlışlıktan kurtarmak için uzun uzun konuşurdum onunla.
Ne anlatırdın ona?
Ee, kuşları havada kim tutuyor? Hiç durmadan akan suları bize kim gönderiyor? Hurmaları bu kadar tatlı yapan kim diye sorardım ona.
O da Allah derdi.
O zaman her şeyi çok güzel yaratan Allah'ın bize gönderdiği kitaba, onun elçisine niye inanmıyorsun diye sorardım.
Ne olur şimdi de söyle. Seni öldürmesinler.
Faydası olmaz. Onları kapkara öfke kaplamış, güzellikleri duyacak kulakları kalmamış.
Ben de onlar gibi miyim?
Sen onlardan değilsin yavrum. Fakat büyüyünce onlar gibi olursan, o zaman güzellikler senden de uzaklaşır. Hadi sen gitsen iyi olur, ararlar seni.
Hayır, gitmeyeceğim. Geçen sen bana üzüm verdin ya, hepsi şaşırdı. Bunları nereden buldun diye birbirlerine baktılar. Sonra babam anneme kızdı. Bu çocuğu bir daha o adamın yanına bırakma diye bağırdı.
Anlamıyorlar ki biz onları bile kurtarmaya çalışırken çocuklara kötülük yapabilir miyiz hiç?
Vakit tamam. Sen, sen yine mi buradasın? Çabuk annenin yanına.
Baba ne olur onu öldürmeyin. O iyi bir insan.
Annenin yanına dedim sana. Nasıl gelirsin bu adamın yanına? Seni öldürmesinden korkmuyor mu? He?
Korkmuyorum. O benim arkadaşım.
Biz Müslümanlar haksız yere cana kıymayız. Çünkü haksız yere birini öldürenin bütün insanlığı öldürdüğüne inanırız.
Gördüğünüz dar ağacı sizin için hazırlanıyor.
Sizden bundan başkasını beklemiyordum ki. Niye bu kadar seviniyorsun?
<laughs> Bir de bağışlanmayı bekle istersen.
Zalimlerden ve zalimlerin ortaklarından bağışlanmak istemek ayrı bir zulümdür. Siz hakikate sırtınızı döndünüz. Kendinize cahiliye hayatıyla cehennem ödülü hazırlarken hakikat yolcularına dar ağacından başka ödülünüz mü olur?
İyi bildin. Bu ödüle şanına uygun bir törenle kavuşacaksın.
Zeyd bin Desine nerede? Ne yaptınız ona?
Merak etme, o da burada ödülünü alacak. Biz haram aylara ve hareme saygı gösterenlerdeniz. Bu yüzden bu kadar zorluğa katlanıp dar ağacı sehpasını Mekke'nin dışına kuruyoruz. Ama görüyorsun, Mekke'den bu mutlu günü izlemeye gelen çok sayıda izleyiciniz var. Heh, arkadaşını getiriyorlar.
Hubeyb! Zeyd! Nasılsın kardeşim? Allah sabrını arttırsın. Bize düşen şehadet şerbetine ona yakışır şekilde uzanmaktır.
Evet Hubeyb, biz niçin öldürüldüğümüzü biliyoruz. Biz ölünce nereye gideceğimizi de biliyoruz. Şehadet lütfunu bizden esirgemeyen Rabbimize hamdolsun.
Bu kadar sohbet yeter, hadi bakalım.
Durun. Öldürülmeden önce son bir isteğim olacak. Namaz kılmak istiyorum.
Peki, kıl bakalım.
Öldürüldü. Sana, sana bir şans veriyoruz. Tekrar atalarımızın dinine dön ve serbest ol.
Vallahi dönmem. Bütün dünyayı içindekilerle bana verseniz yine dönmem.
Muhammed evinde sağ salim otururken sen burada can pazarında çırpınıyorsun.
Benim evimde sağ salim oturmam karşılığında onun ayağına diken batmasına bile razı olmam.
Ben Muhammed kadar sevilen birini ne gördüm ne de duydum.
Ne bekliyorsunuz? Bu akılsızın inadından vazgeçeceği yok. Mızraklarınızı yavaş yavaş kullanın. Ölümün tadını ağır ağır tatsın. Bükülmeyen inadının düğümleri çözülene kadar ilerletin mızraklarınızı. Vurun! Delik deşik edin! Şiiriyle birlikte yere batırın onu! Vurun!
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü.